Merhaba arkadaşlar, ben Ferit Bahriye Ergil Ortaokulu'ndan 6A sınıfından Serkan DİNÇ. Bugün sizlere e-tablo uygulamasını anlatacağım. E-tabloda da neler yapılır? E-tabloda niçin kullanılır? Bunlardan bahsedeceğim. İsterseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk böyle bir ekranımız çıkıyor. Bu iş yerimiz için, burası da kendimiz kişiselimiz için. Biz tabii ki de kişisel olarak gireceğiz. Hemen Google E-tablolara basıyoruz. Evet arkadaşlar, benim kayıtlı bir hesabım olduğu için arkadaşlar ben direkt şey yapıyorum. Burada tabii şeyler var. Ben hemen konuya geçeceğim arkadaşlar. E-tabloda şunları yapabiliriz. Mesela bir sınıf şey yapacağız arkadaşlar. Şey yapabiliriz. Onu ne yapabiliriz? Mesela buraya öğrenci adlarını yazabiliriz hemen şuralara. Mesela bir iş yerinin aylık kazancını falan yapabiliriz. Evet arkadaşlar. Ben ilk başta sizlere şuradaki şeylerden bahsedeceğim arkadaşlar. Burada ortalama, ne bileyim yani değişik şeyler var arkadaşlar. Böyle dil şeyleri. Burada metin kaydırma, burada metin döndürme, burada da kaydetme, dikey hizalama yani kaydetme gibi. Burada da yerleri, yani mesela yazının yerleri. Mesela böyle bir şey yazdım. Hemen göstereyim size ben bunu. Böyleyken böyle hemen bunu böyle yapalım. Yani yerleri değiştiriliyor arkadaşlar kısacası. Bu da büyüklüğü falan arkadaşlar. Mesela bak böyle küçültebiliyorsun. En büyük 36 böyle. Böyle şeyler var. Ve böyle bir de burada boyları var arkadaşlar. Bu direkt şey. Bu hani kutucuklarımızın boyları. Mesela burada en büyük 200 var arkadaşlar. Hemen isterseniz onu açalım. Mesela bir sınıf listesi yapılırken arkadaşlar böyle şey yapalım. Ben mesela bir tane şunu bir saymadan bir tane sınıf listesi yapıyorum. Mesela 6B diyelim arkadaşlar. Pardon. 6 ne bileyim B diyelim. Değil mi? 6 B 6B. Hemen buraya mesela Mustafa. Mustafa. Buraya ne bileyim Ayşe. Burada Furkan diyelim mesela. Buraya numaralarını yazalım arkadaşlar. Mesela 555, 56 pardon. Burada ne bileyim 456. Buraya ne olsun? 745. Hemen bunları temin gösterdiğim gibi arkadaşlar yerlerini değiştirelim. Biz böyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Tabii arkadaşlar şöyle bir şeyimiz var. Teker teker yapıyoruz arkadaşlar bunu.
Aynı şey bunun için de geçerli arkadaşlar. Ama bence böyle olması daha güzel arkadaşlar. Mesela ben böyle yaptım arkadaşlar. Burada ekte biçim falan var. Biçim için kalın falan. Bakın arkadaşlar böyle oluyor onlarda. Bu yüzde olarak biçimlendirme var. Mesela gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Burada büyütme falan var. Temin gösterdiğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada da yardım var. Mesela bir şey yapamadınız. Burada şey yapabiliyorsunuz. Ben hemen burada paylaş ama bir başlıksız e-tablo diyor. Paylaşmadan önce adsız dokümanınıza bir isim verin demiş. Mesela biz sınıf diye bir isim yapalım. Pardon arkadaşlar. Sınıf. Hemen kaydet diyoruz. Burada arkadaşlar hemen şöyle tamamlandı de. Ve şu an arkadaşlar bir yerde paylaşabilir durumdayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kısacası e-tablo böyle bir uygulama. Ama ben size bir şey daha göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, hemen şurada o da. Mesela burada grafik falan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben şu an yapmıyorum. Veri mesela bakın arkadaşlar, böyle bir şey de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Tamam, hemen ben göstermek için burayı küçülteyim size arkadaşlar. Hemen şunu da silelim bu arada arkadaşlar. Neyse silmeyelim. Veya mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da bir veri yapabiliyoruz. E-tablo aslında çok güzel bir uygulama arkadaşlar. Mesela burada özel yapıştır falan var arkadaşlar. Hemen neyse arkadaşlar, aslında e-tablo böyle bir uygulama.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.